Bir kadın kurnazca tekerlekli sandalyenin kilidini kapattı ve sessizce geri dönüp arabasına oturdu. Sonraki anda arabayı hızla o adamın üzerine sürdü. Adam panikle sandalyeyi çekmeye çalıştı ama kilitli olduğu için hareket ettiremedi. Araç tam yanına yaklaşınca adam korkudan ayağa kalktı. Kadın hemen arabayı durdurdu. Aslında onun zaten şüphesi vardı. Bu adam sahte engelliydi. Kadın en çok böyle sahtekarlardan nefret ediyordu. Arabadan indi ve açıkça konuştu. Az önceki sahne tamamen araç kamerasına kaydedildi. Sonra polisi aramaya başladı. Bunu duyan adam dizlerinin üzerine çöküp ağlamaya başladı. Rol yapıyordu. Dedi ki, kızım hasta, iş bulamıyorum, mecburen böyle yapıyorum. Kadın biraz yumuşadı ve aramayı kapattı. Ama o anda adam hileye başvurdu. Kadının çantasından gizlice anahtarı aldı ve onu iterek yere düşürdü. Hemen arabaya oturup kaydı çıkarmaya kalktı. Ama kadın uyanıktı. Önüne geçip sert bir tekme savurdu. Hava yastığı patladı. Aracın kilidi açıldı. Kadın kapıyı açmaya çalışırken adam tekrar saldırıp onu bayılttı. Kaydı aldı, kilidi çözdü ve arabayla kaçmaya hazırlanıyordu ki iki polis memuru geldi. Köşeye sıkışınca adam kadını tekerlekli sandalyeye oturtup onun görme engelli kız kardeşi olduğunu söylemeye başladı. Polis önce inandı ama tam o sırada kadının telefonu çaldı. Kadın cevap vermedi. Adam yalan söyledi. Kız kardeşim ilaç aldı, uyudu. Polisin şüphesi arttı. Gözleri patlayan hava yastığına takıldı. Bu nasıl oldu diye sordular ve arabayı açmasını emrettiler. Adam daha bir şey yapamadan fark edildi ki kendi ayağı kilide sıkışmıştı. O sırada kadın kendine geldi. Kapıyı açıp polislere tüm gerçeği anlattı. Adam hala kendini savunmaya çalıştı ama kadın onun cebinden kaydı çıkarıp direkt polise verdi. Bütün deliller ortadaydı. Adam korkudan kaçmak istedi ama ayağı kilide sıkıştığı için kıpırdayamadı. Sonunda polis onu oracıkta yakaladı.